Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, BeamNG'de bir sürü araba modeli indirdim ve e, Türk arabalarını test edeceğiz. Büyük ihtimalle gördüğünüz, dışarıda göreceğiniz arabalar. İlk önce Togg var. Evet, Togg. Ay, yanımda Ayşe var bu arada. Merhaba da Ayşe. Merhaba demiyor. Ve çok güzel. Çok kötü bir kaza yaptık ve çok dayanıksız çıktı araba. Şuradan gir, şurası dağıldı mağıldı. Ee, demek ki Togg çok daha dayanıklı değilmiş. Şimdi Togg'u test ettik. Belki daha sonradan buna tekrar gelebiliriz. Evet, şimdi bakalım, Togg'u test etmiştik. Aşağıda başka arabalar var mıydı? Ee, motorlar falan yaramıyordu. Fiyatı test edelim şimdi. Sonra Ford var falan filan. Ee, İtalyan arabasıymış bunun, yeni öğrendim. Evet. Ee, ha.
Abi video çekeceğiz diye bin T L mi alacağız?
Evet.
Ticket mi alacağız?
Evet.
Ticket.
Getik ne lan? Ee, gördüğünüz gibi fiyat bakayım. Gerçekten güzel.
Abi video çekiyorsun ya.
Ha.
Burada Pikachu çıkıyor.
Ha, aynen.
Altın ve gri. Var ya o. Onu mu kazanacağım?
Evet. Plaket kazanacağız, evet.
Peki.
Yani arkadaşlar frenleri güzel çalışıyor sanki. Test etmek istiyorum frenlerini. Fiat Egea bu da. Fiat Egea Tipo'ymuş. Cidden çok güzel grafik tasarlamışlar. Evet, şimdi dur. Beygirini falan bilmiyorum ama herhalde spam yerinde gözüküyordur. Böyle duruyormuş. Bir daha bir de e, space ile şey e, el freni çekerek bir deneyelim. Ne oluyor lan orada? Aa, diyor ki kırmızı ışık abi görmedim. Yani e işte ama sanki sağlam bir arabaya da benzemiyor. Direkt tekerleği uçtu mesela. Tamam, bir şey olmaz. Başka arabalara bakalım. Ne varmış mesela? Connect alabiliriz. Connect. Evet. Ya siyah Connect'ler iyidir ya. Siyah mı alsak bunu? Replace. Tamam. Birazdan arkadaşlar ee, trafik modunu açacağız. Yani her tarafta arabalar olacak. Arkada ezan okunuyor. Hiçbir şey olmaz. Ee, ay burada da her yerde yapmış adam Mayrus ya. Bak şuradaki adam. <laughs> Şu an Fiat Connect'te gidiyoruz. Sanırım arkası direkt iş amaçlı. Arkasında koltuk yok. Gerek de yok. Zaten arabada kimse yok. Hop hop hop. Duralım bakalım. Abi daha el freni yaparken tekerleği gitti arabanın ya. Tourneo Connect Ford. Güzel. Şuralar sanki biraz kötü. Arka kısmı biraz kötü tasarlanmış. Sanırım ilk tasarladığı arabalardan biri yapan kişinin. Ama yine de güzel. Güzele benziyor. Dur deyince duruyorum. Dur deyince duruyorum. Dur. Ve yani işte frenleri var. Bakalım. Öyle ara gaz mı denir buna? Verelim böyle. Uf. Çok fazla egzoz çıkıyor arkasından. Bak bu detay da güzel. Şimdi başka arabalara bir geçelim bakalım ne eklemişiz. Mesela buradan Karsan Jet var. Togg'u birazdan yine test etmeye çalışacağım arkadaşlar. Buradan Karsan Jet'i alalım. Karsan Jet. Aa, yanlış tarafa park ettim lan ya. Hayır. Burada başlayacak. Bak bak bak. İçine alabiliyor muyuz? Nasıl alıyorduk içine? İç böyle iç kötüymüş ha bak. İçi cidden kötü. Yani şey kötü bak. Buralar biraz iyi. Biraz gene kötü ama arkası güzel. Direksiyon da kimin umurunda ya? Tık tık geliyor lan. Karsan Jet'miş bu arabanın adı. Araba değil zaten. Bu ne değil? Minibüs denir herhalde. Minibüs. Çok da minibüse binmiş bir insan da değilim. Şöyle bir açı. Evet, devrilecek mi? Devrilmedi. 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 Tekerlekler biraz hasarlı ama. Şu tekerlek sanırım patlamış. Sadece bir tekerlek patlak sanırım. Öyle bir şey var herhalde. Evet bak şuradaki ezilmiş. Bir daha bir bakalım. Birazdan bu yokuş aşağı göreceğiz arkadaşlar. Daha var yani. Bir de e, bir trafik açalım yani. Polisler de olsun. Şeyler yaya, yaya ne deniyor? Sivil şeyler de olacak. Sivil arabalar. Onları da açalım. Yani yükleme aşamasındaymış. Biraz da şuralarda arabalar belirirse tamamdır.
Şu an nedense araba gözükmüyor ama biraz kasıyor. Hatta bayağı kasıyor. Neyse, arabalar şu an yükleniyor. Acaba yüklediğim modlardaki arabalar var mı? Ben Karsan Jet görebilir miyim önümde? Karsan Jet. Neyse. Tamam. Giderek iyi oluyor performansı. Keşke arabanın içine birini koy. Hocam ben yapmadım, o yaptı ya. Ters şeritten geliyordu ya. Kesinlikle ben. Şimdi arkadaşlar bir Togg'u deneyelim bakalım. Togg'la ne yapabiliriz? Fiat Ege'yi denedik. Togg'un başka modelleri var mı böyle? Anadolu diyor. Anadolu dual motor diyor. Speed, speed limiter diyor. Tamam, replace. Kırmızı ışıkta gelir geçersek bu polisler arabaları, polis arabaları falan geliyor. Bunları zaten çarpabiliyoruz. Bakmadık, çarptık zaten yanlışlıkla zaten. İçi güzel, içi aynısı. İçini güzel yapmışlar. Bakın böyle değişiyor mu? Aa bak bak bu tuşa basınca da değişiyor. Çok iyi. Sanırım arkadan polis kovalattık. Aa! Hayır! Kaç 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 kaç! Düt düt polis geliyor. altmış lira bastı. Kaç kaç kaç! Duvara höpledik. Tofaş modu var mıydı bakalım, kurmuştum ama. Tofaş modu yok sanırım. Yamara, Yamaha zaten çalışmıyor. Yamara ne? Yamaha zaten çalışmıyor. Allah belasını versin. Motora da ilk bela okuyan benim. Motorları severim ama. Hop gidiyor. Hop gidiyor. Hop. Hop hop hop. Hop. Döversin döver. Bir şey yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Neyse. Normal bir şekilde oynamayı deneyeceğim arkadaşlar yani. Oğlum şuradan in, şuradan git. Biraz hızlı, biraz hızlı, biraz hızlı. Hocam ben bir şey yapmadım yani, bu Togg kendisi yüzünden Togg, yoksa ya yazılımda problem çıktı yazılımda. Yani daha yeni ya. Aa polis! Lan niye kaza yapıyorum, ben seni şikayet etmez miyim? Psikoloji, psikoloji, pis, pis, pis polis. Evet. Ha! Bak test olsaydı hemen yangın çıkardı ama bak bu Togg araba, Togg. Togg bak, Togg adı üstünde Togg, anladınız mı? Anladınız mı espri gençler? Hayır, hayır dur lan dur dur. dur. Tamam tamam, yavaş yavaş yavaş.
Yavaş abi, ben hiç böyle suç işleyecek bir insan gibi değilim. Yani ah arabayı çarptım, olamaz. Neyse on lira on lira falandır yani. Düzeltmesi yani en fazla. Menteşe! Menteşe yine kaza yaptık ya. Milyon dolarlık arabayla kaza ne yapılır ya? Bir de manuel manuele vermiş şeyi. Abicim bakalım. Bu arada şuralarda niye çıkmıyor onu anlamış değilim ama neyse. Ya abicim sen nasıl bir arabasın? Hayır! Allah, bu modun yapımcıları neden bu arabaları çok dayanıksız yapıyor anlamıyorum ya. Bak şimdi bak bak bak. Tekerlek çıkacak şimdi. Oğlum burası da şeymiş neyse. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi sekiz e, Almanya'da iki gün çalışıp e, bir Togg alabiliyorsunuz. E, iki saat çalışıp Almanya'da, Amerika'da e, Allah! Ford Cornet alabilirsiniz. Ama Türkiye'de çalışırsanız sadece Cornet dondurma alırsınız, iki saatte olamaz ya. Şimdi bakalım mod olmayan araçlara birazcık bakmak istiyorum. Biraz değişik cümle oldu ama mod olmayan araçlara bakmak istiyorum yani. Mod olmayacak. Mod olursa gay. Anladın mı? Anladınız mı espri gençler? Anlamadınız. Şunu otuz bir bak. Uf, bir basacağız var ya, araba gidemeyecek. Uğraktan böyle oğlum bak videoya çıktı seni adam oyuna girdi diye. Neyse bir şey olmaz. Bakalım burada güzel. Ne diyelim buna oğlum. Bayağı da güzel araba yani. Ş- arabamı çizden lan dur. Oy oy oy. Ara gaz ara gaz vereceğim, ara gaz. Bu ne lan? Oha kapısı açılıyor. Verilmiyor mu ya? Yok hocam bir şey yok. Ya hocam şey benim bir alerjim vardı ondan dolayı. Bu adamın alerji var. Çok nadir bir şekilde alerji görüyorum ben ondan. Yani adam bak ara yanıma araba çok yaklaşırsa benim durmak zorundayım. Oğlum bu nasıl araba lan? Bak arabayı şu an W'ye bas. Heh, tamam. Acaba arabaya adam ekleyebiliyor muyduk ya? Şasis ne lan?
Empty diyor. Kardeşim. Body diyor. Ne bileyim ben artık. Merhaba hocam. Aa! Arabamı kırdı. Pis oğlum. Lan ne yapıyorsun? Evet, şimdi bakalım başka neler var. Rahat ne kullanabiliriz? B M W'ye benzeyen bir araba var. Gitti iki kere bastı bir de ona. Böyle bir araba çıktı. Arkada benim ismim yazacak büyük ihtimal. İsmim nerede lan? İsmim yazmıyor artık herhalde oyunda. Bak görüyor musun arabayı? Görüyor musun hiç? Aa! Araba. Hop hop. Aa, arabamız aynı lan. Gel kaza yapak. Oh my god. Arabamız aynı. Plakayı değiştir. Nasıl plaka oğlum? Aynı araba değil miyiz? Aynı plakayı koyacaksın ha. Sonra birileri hapsi boylayacaksın. Hop, ne yapıyorsun hocam? Ne yapıyorsun he? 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 Sen az kızla giderken ben... Aa! Ya aptal önüne baksana ya. Sonra biz de paramızla ne diyoruz? O kadar çalışıyoruz, çabalıyoruz, önümüze bir araba çıkıyor. Yanlış park etmiş arabayı, sonra biz kaza yapıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi ya? He? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum geniş aldım bir de ya. Hayır ya. Oğlum nasıl gitti ya? Önün gitti direkt. Arabalar çok dayanıksız. Aa bak bak bak. Önüne bakmıyor, sonra gelecek kaza yapacak. Bari hocam. Yani araba işte. Aa! Hep o adam yüzünden. Hep o adam yüzünden yani. O adam olmasa ben o kaza yapmam. Hop! Baba baba göre polis bile daha ehliyetini sürmeyi bilmiyor ya. Camım kırıldı. Bu arabaya bak be, arabaya bak be, arabaya bak be. Hop. Gene girdik arabaya. Ben daha kaliteli bir araba istiyorum ya. Bak nasıl basıyor, nasıl basıyor. Oo, no, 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 no. Ağzımla yapıyorum bak. Hayır, hayır. Dört ayağın üstüne düştü. Allah! Motoru varsa. Tamam, başka arabalara da bakabiliriz.
Hadi herkesi uçurasak mı? Yeni bir araba alak da herkese bir uçurarız. Hayan, Hyundai de varmış. Nasıl okunuyor lan bu? Hyundai, Hyundai diye, Hyundai bak. Hyundai. Hyundai de varmış. Hyundai, Hyundai. Bak ben cidden arabaların markalarını okuyamıyorum. Madem bu varmış Hyundai, Accent, Area, Era. Adam bak. Adam her zaman anca şey yapıyor anca. Spor araba bak lan bari. Anca reklam anca. Reklam abi, bu millet reklamsız nasıl geçinecek ya? Ya nasıl yapmış arabayı bir de reklam yapıyor, bakalım nasıl yapmış arabayı. Allah'ını seviyorsan nasıl yapmış? Tabi yükselse artık şey. Heh. Ve gene reklam yazacak. Mayus diye. Bak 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 bak. Yer çekiminden adam gidiyor ya. Ama dünyaya geri döndüm bakalım araba nasıl olacak. Oradaki arabayı gördünüz mü lan? Arabadan su mu fışkırdı az önce yoksa duman mıydı o? Ee, bu hiçbir çareye bakmıyoruz. Şimdi herkes şey olduğu için yollarda boştur herhalde. Şimdi içi de güzel. Şöyle içini değiştirebiliyor muyuz bununla yine? Yok. Ha, değişiyor. Neyse. Ay! A B S, A B S yok herhalde. Neyse. Bakalım. Aha, ya abi arabayı mı almışım? Yeni almışım da bütün paramı, böbreğimi bu arabaya verdim. Bakalım nasıl araba deyip bir kaza yapıyormuşuz. Hayır! Oğlum! Arabanın airbag'i bile çalıştı lan. Tamam ölmedik ölmedik. Ama airbag gitti boşuna. Bir dakika, şurada küçük bir kaza yapsam airbag tetikleniyor mu? Hızlı çarpmada tetikleniyor yani. Kornette falan da olabilir. Onlarda da airbag var. De. Var mı bunda bilmiyorum ama ya bu adam airbag'i bile yapmış yani. Şurada kaza yaptırsa oyun mesela airbag açılacak. Çok saçma. Hayır. En azından arkaya vurduk. Tamam birazcık şuralardan gideceğim. Gezelim arkadaşlar yani hep kaza hep kaza nereye? Sağımızı kontrol, solumuzu kontrol edelim. Geçeceksin abi böyle. Gerçek hayat bundan ibarettir, ibarettir arkadaşlar. Oo bura nere lan? Buradan geçiliyor mu acaba? Oo, rampa mı lan o? Vallahi rampa. Neymiş?
Arkadaşlar yeni sürücüyüm. Nazik olun biraz. Nazik. Nazik ol. Lan! Arkadaşlar yeni süreceğim, biraz nazik olur musunuz? Ha? Nazik olur musunuz? Nazik olur musunuz? Ben önüne kırıyorum, ben malım çünkü. Ha ha ha. Aa polis abim, ben yeni sürücüyüm, biraz nazik olur musunuz acaba? Kör gözüne tövbe tövbe. Aa gördü, tamam gördü. Kırmızı ışıkta geçtim de herhalde hız, hız ceza hızdan mı acaba kovalıyor beni, onu da anlamış değilim. Hocam duymak. Beni yakalarsa hocam duymadım ya, çok özür dilerim falan filan derim. Sen böyle niye sürüyorsun dediğinde de ben hocam hep böyleyim zaten derim. Ondan sonra yerim cezayı, otururum aşağı ya da hapise girerim ya da idam cezası alırım. Amerika'da da böyle herhalde. Amerika'ya hiç gitmediğim için bilmiyorum yani. Hayır! Allah belanızı versin. Orayı öyle mi yaptın? Airbag'ler de açıldı zaman. Airbag'e hiç gerek yok ya. Boş yere masraf yani. Ben hiç kaza yapmayacağım için. Bak görün, bak görüyorum işte. Oğlum bu şeydir yani. Sürüş zekasıdır yani. Sürüş zekası değil de. Ada gene mi kovalıyorsun beni, yeter ya. Lan. Oo merhaba. Ya hocam ya. Ya şu buradan Mayrus bu videoyu izliyorsa. Abicim birazcık gerçekçi yapsana şu arabayı ya. Ha bu ne araba? Vurdum gibi tekerlek şey oluyor. Birazcık gerçekçi yani gerçekçi dediğimden çok biraz dayanıklı yapıyor şu arabaları ya. BeamNG'de de hep böyle ya. Çok kötü sürüş mekaniği, sürüş mekaniği güzel ama bu böyle ka- kaza yapınca adam araba direkt bitiyor yani. Daha kullanılmaz hale geliyor. Gidiyor ama yani kullanamıyorsun. Merhaba hocam. Önüme kırmayın. Hayır. Aa! Ya abi ben bak bundan insan düştü adam hiç adam hiçbir şey olmaz. Niye? Çok ya çok dayanıksız yapıyorlar arabaları. Ben yukarıdan çıkıp neden buradan aşağı indim de bilmiyorum bu arada. Aç amca. Evet. Ee, bu videonun faydalarından biri de açı alarken açı almamak. Bazen açı almak kötü olur. Açı almayacaksın. Bak mesela şöyle yapıyorsun ya mesela. Geniş yani açı dedim geniş alma. Bazen geniş alırsan ölürsün, geberirsin. Yani BeamNG'de de böyledir de. Sen gerçek hayatta arabayı gerçekten sürdüğün için yani sen de bütün direksiyon kabiliyeti direkt çevirebilirsin. Bu iki saatte dönmüyor, bir de adam arabaya çarptı ya. Tofaş mıydı lan o? Sanırım Tofaş'tı ve ben buradan bir daha atlamayacağım. E, evet arkadaşlar Amerika'da da e, on dakika e, işte çalıştım ve bir tane Hyundai aldım. Şimdi yarışta bakalım kumara oynasam ne olur diyeceğim ama kumar tabii ki de haram olduğu için Amerika'da da bu da çok yaygın oldu. Ne bileyim ne diyorum oğlum ben. Ama arabam var ya.
Abicim yarışa ki yarış yapıyorum ya. Ondan da hız cezası mı olur? Allah belanı versin seni. Vını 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 vını. Bak direkt tekerlek arızalı olduğu için zor zor siliniyor. Hadi hocam. Hop korktum lan. Ben korktum ama. <laughs> Oğlum ne kadar çekici adamsın ya. Evet, tır, kırmızı ışık ne yapıyoruz? Umursamıyoruz. Niye biz geri zekalıyız? Ki doğru bir şey dedim. Şimdi şuradan sola dönelim. Hangi kalbim her gün tatilde. Arkadaşlar istediğiniz modlar varsa bulursam e, çekip oynayabilirim. Arada ön falan gitti. Neyse bir şey olmaz. Evet, şuradan gideceğiz. Nedenini ben de bilmiyorum ama arabayı çarptım ve hiçbir şey olmadı mı? Tekerleği sırtıyor ya. Şuradan şunu bir vurup kırsak. Ay yanlış yere girdirtti beni. Aa! Olamaz, olamaz, olamaz. Oğlum böyle bir yer mi vardı bu haritada? He. Arkadaşlar. He. Evet. Oğlum çıkar arabayı. Allah. En, engine broken diyor. Arkadaşlar Amerika'da şu an birinci günüm. Hyundai'yi aldım, on dakika çalıştım hamburgercide, önüme gelen direkt aldılar zaten beni. İş sorunu falan diyorlar ama yalan. Evet. Arabama bir şey olmadı. Bana bir şey olmaz diye düşünüyorken polis taktık peşimize yine. Bir şey olmaz. Bu sekizinci takmam. Bu buradaki polislerde çok fazla ırkçılık var arkadaşlar. Yani onu söylemeden geçemeyeceğim. Böyle arabamla bir güzel ee, flash keyfi ama kaza yaptık. Ee, şimdi arkadaşlar bugün e, Hyundai arabamızla Amerika'da test yapıyoruz arkadaşlar. E, full hızla basacağız. Evet bas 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 bas. Bas bas bas. Bas bas. Bak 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 gene şeyler yandı. Bu oyuna yeni eklenmiş herhalde. Araba sağlam. Ya abim nasıl bir araba yapıyorsun ya? Araba şuraya çarpıyor, airbag açılıyor direkt. Açılması daha mantıklı ama. Neyse. Merhaba hocam. Trafik polisi hocam. Bir boka da yaradığınız yok ama şu an bu oyunda. Ya abicim. Ya trafik polis hocamız var burada. Trafik polisi var. Ben orada araba geliyor dur falan filan da demiyor ya. Stop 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 bile demiyorsun ya. Anca izlemeye gelmişsiniz yani.
Arkadaşlar Türk dediğim böyle kullanacak arabayı bak. Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Görüyor musun? Hey! Arkadaşlar şu an ay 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 ay. O güzel bir evet, park edelim ve arabamızı burada videomuzu bitirelim. Birazcık e, kötü sürdüğümün farkındayım çünkü klavye ya oğlum! Mal mısın sen ya? Gözündeki adamı çarpıyorsun ya. Efendim. Ee, arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz. Bu videoyu kapatamıyorum. Dur kapat.